Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta evet 1500 kupa olmaya çalışacağız. Yanımda kardeşim Batuhan
Güzel.
var. Ya seni bekliyorum.
Tamam.
Yine savaş topunda oynuyoruz. Belki birazdan çift hesaplaşma falan da geçebiliriz.
Ama ben çift hesaplaşmaya çok iyi değilimdir ama.
Olsun. Büyük ihtimalle zaten part 3'e kalacak.
Deneriz. Haydi bakalım.
Ama yine de olsun. Of. Ay of. Of.
Lan nasıl atamadım?
Tık tık tık. Tamam, sıkıntı yok. Atarsın. Tamam. Bugün çok hızlı kupa kasmaya çalışacağız. Zaten part 3'e kalır herhalde. Bugün 1500 olamayız. Yapma be ya. Of.
Tamam oldu. Aa, son anda öldüm. Neyse attık zaten.
Ah, girdi zaten. Maç da bitti.
Yalnız oyuncu için hiçbir şey gerektirmiyor zaten.
Hadi hemen girelim maça. Hızlı hızlı.
Hızlı kasmak istiyoruz.
Evet. Bugün 8 maça yakın falan yaparız.
Evet. Herhalde yaparız.
O emzi keserim ben. Çok güzel. Atar mıyım? Çok güzel. 1-0 oldu. Şurada bekleyeyim. Birisi gelip topu aldığı an keser zaten. Of. Sıkıntılı.
Hadi alırız. Of Emz ya.
Sıkıntı yok.
Bitiriyor beni.
Uf, çok güzel çektik be.
Gelme.
Hayır. 80 canla yaşıyorum. O, internet gidiyor yine. Heh, iyi, güzel düzeldi.
Attım şöyle.
Çıkar be, yapma ya. Olsun, sıkıntı yok. 1-1.
Şimdi özellikle boş.
Gel bakayım buraya. Uf.
At sana göre.
Emz gel buraya ya. Hadi paslı paslı paslı. Gönder.
Atayım mı?
Atma şu an. Şu an atma.
Attım oğlum, attım. Çok çok hemen geldiler.
Hadi. Öl öl be ya. Hayır.
Hata bende.
Of of. Hızlı kasmaya çalışırken kupa veriyoruz. Ben en iyisi Brock'la oynamaya devam edeyim. <coughs> Soracağım bunlar.
Surge Brock.
Of, bunu kes.
Aa, Edgar'ın şey yapabiliyormuş.
Hadi. Aa, hayır. Aa, gol mü attın?
Evet. İnternet mi?
Ben öldüydüm. Ne?
İnternet mi?
Evet. Boşluk. Aa, gir. Girdi be.
Aa, Recep İvedik.
Aynen. Evet arkadaşlar. Şu an 1431 kupadayız. Hazır verdim.
Aha. İkimizde de şey var. Bak.
Hadi be. Emz oradaymış. Yapma. Yapma. Aldım. Çıkarın. Çıkarın abi, geriye niye gelmiyorsunuz ya?
Abi geliyorum ya. Geliyorum abi.
Tek kişiyim geride.
Orada adamla uğraşıyorum.
Abi ölmüyor ya.
Abi yine mi ya?
Uf, abi ya geriye dönün azıcık ya. Ne yapıyorsunuz ileride?
Abi biz pas verdiye uğraşıyoruz.
Topu ben ayağıma mı aldım da pas vereyim? Uf. Bazla gireceğim. Şimdi kolaysa durdursunlar beni. Sen niye 8 bit aldın lan?
Oynuyorum ben 8'de.
<coughs> Burada var biri. Nita'ymış. Hadi abi, melodiye dikkat. Aldım onu. Hayır. Ölmüyor ya. Aa. Melodiye dikkat, kaleyi koru. Abi abi. Of. Of.
Tek kişi olunca adamlar...
Yine veriyoruz maçı ya. Allah belanı versin seni.
Ah.
Of.
Şu örümcekler.
Abi yine verdik. Ne yapıyorsun? Abi bu ne yapıyor ya? Kaleyi boş bıraktı.
Bul ya.
Of.
Oğlum şunun yanına gidip dövmek istiyorum ya. En azından kupa gitmedi. Sen de gitti mi kupa?
Ne?
Kupa gitti mi sende?
Evet.
Ben bir karlı döveceğim.
Hadi hadi hadi.
Karlım olsa ben de Karl'la oynarım da. Ama işte Karl yok ki. Abi boşa gitti ulti ya. Of yapma be. Sen kes. İşte bu. Aldım.
Canı az ya. Kalma. Ama iyi oynuyor.
Çünkü sen onu yükseltmedin ki.
Yükseltti.
Bam! Kestim. Güzel. Tamam bırak bırak. Altın topu.
Thor gibi vuruyor Allah.
El Primo gel bakayım. Abi yine tutturamadım ya. Of, of.
Hadi. Atıyorum abi pası.
At.
Attım. Çok güzel.
Of kale boş. 1-0. Bu maçı da vermeyelim artık ya.
Yani
Hadi.
kötü yaptım. Kötü.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ya adama vuracağım diye topu bana attı. Ondan sonra zaten ultim de gitti. Çok saçma şeyler oldu orada.
Tık. Tak. Hadi gel. Pas gel. Attık.
Tombik döner.
Tombik döner.
Yıldız. Yıldız oyuncu da olmuş.
Ben şeyi değiştirecektim ya.
Ya bazda iyiydin sen ya.
Ya emojilere bir baktım da.
Ha.
Hazır verdim.
Tamam. Oo.
Ben şimdi boşuna uğraşmayalım dedim.
Onlar da Frank var.
Hadi ya.
Abi canım gitmiyor.
Etme. Alırsın onu. Ne oluyor lan?
Bir an hep bazı oynuyorum ya kendim bazı.
Oğlum ya abi.
Ah, özelliği çok iyiydi ya.
Ay yine nereye yok oldu ya?
Hı?
Hayır. Tutun tutun. Abi Frank'i kesin. Frank'i.
Frank'e odaklanıyorum da adamın canı gitmiyor. Bir de zaten güçlendiriyorlar hayvan gibi.
Nasıl oldu lan o?
Of ya. Al işte. Frank geldi.
Tık. Çok güzel.
Morty de boşa gitti. Koş Mortis.
Atarsın artık. Helal.
Yes.
1-1.
Hadi bir gol.
Çat. Eyvah, bir yerlerden çıkacak yine o.
Atıyorum pas.
Gel.
Ah.
Abi ya.
Ah geliyor.
Dikkat edin savunmada, dikkat.
Tamam gel. Geliyorum Mortis oraya. Lan bir tane bile dokunamadım ya. Uzaklaş Frank.
Hayır. Topa değemiyorum ki. Yetiştiniz değil mi?
Ulan.
Kalenin önünde durun.
Hemen öndeyiz zaten. Ah. At.
Hayır.
At. Hayır.
Ya.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hadi.
Uzaklaş.
Ah.
Ah. Hayır.
Hayır ya.
Hayır ya.
Abi nasıl saçma veriyoruz maçı ya.
Hayır. Hayır. Of ya. Ya kupalarımız da gidiyor bizim böyle ya.
Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim artık. Çok yenildik. Başka videoda görüşmek üzere.